Toprak için dövüşen insanlar nerede? Öldüler ki girdiler hepsi de yerde. Kamillik gelişirse candaki serde, ölmeden de ölerek olurlar ferde. Hasis hasta insanlar yaparak hile, neler satın aldılar bir bilsen hele. Alsalar da toprağı ölürken bile, kabirde seslenemez benimdir diye. Cengiz Hanlar, Timurlar, Yavuzlar nerede? İnsanları soktular boş yere derde. Hepsinin de cesedi şimdi kabirde. Savaşıp aldıkları topraklar nerede? Gürses duyabilirsen toprak içinde, toprak dile gelip de sana seslense, dese ki insanoğlu bana sahipse, niçin senin şu kabrin benim içimde?